Hepinize birden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Kral Şakir'in bu kitabını inceleyeceğiz arkadaşlar. Burada kalem kutum var benim. Şimdi ilk başta bunun burasında bir folyo gibi bir şey var. Onu çıkartıp geliyorum arkadaşlar. Sonra kitabı inceleyeceğiz. Çıkartalım. Evet arkadaşlar. Şimdi sadece yapmam gereken şu folyoyu kaldıralım. Evet arkadaşlar, içinden iki tane yapışkanlı şeyler çıktı. Burada ilk başta Necati var. Şöyle göstereyim. Sonra Şakir var. Şakir tepe taklak durmuş. Şöyle yapalım. Böyle Şakir. Bunlar hep çıkıyor. Şöyle ben posteri böyle göstereyim. Şimdi bu posterimizi şöyle kenara koyuyoruz ve ikinci postere bakalım. Burada harfler var. Herkesin adının baş harfi. Mesela burada Şakir var ya, Ş harfi var. Burada Canan var, C harfi. Remzi var, R harfi. Böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Şimdi bunu da köşeye koyuyoruz. Şimdi asıl posterimize bakıyoruz biz. Şimdi posterin burasında Kral Şakir yazıyor. Burada küpler var. Küpler kitabın içinde arkadaşlar. Küpleri tamamlayacağız biz. Burada kutu figürleri yazıyor. Burada Canan, bir de Kral Şakir var. Diyor ki Şakir ve Canan maskesi. Evet arkadaşlar, maskeleri de var. Burada Necati, burada Şakir, burada grafit yazıyor. Böyle. Şimdi ilk birinci sayfamıza geçiyoruz. Böyle birinci sayfamızı açtık. Arkadaşlar dediğimiz gibi burada kutular var. Bakın şöyle ilk birinci sayfada da var o kutudan burada. Evet. Şimdi açalım birinci sayfamızı. Şimdi arkadaşlar ben bu Tanju'yu kesip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle kestim. İlk başta buraya kestim Tanju'yu. Şöyle buralarında yerler var arkadaşlar. Buraları yapıştıracağız. Şimdi bunu şöyle kıvıracağız. Bunu böyle kıvıracağız. Arkadaşlar bunu tam bir küp haline getirip geliyorum. Ama ilk başta burada 3 tane yapıştırıcım var. Bunlardan pilit kullanmak istiyorum ben arkadaşlar. Şimdi yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Ben kutuyu yaptım. Şöyle göstereyim size arkadaşlar.
Burada bir Tanju var. Burada da en tepesinde de şöyle T harfi var. Tanju'nun T'si. Arkadaşlar bakın burada bir dergimiz vardı ya. Burada da Tanju'nun T'si var. Bunu aslında üstüne yapıştırabiliriz şimdi. Ama bütün kutuları bir bitirelim. Yani mesela şunları da bitirelim. O zaman yapıştırırız tüm harfleri. Bunu yine köşeye koyduk. Arkadaşlar buna iyice baktığınız umuyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu şöyle köşeye koyuyorum arkadaşlar. Ve ikinciye yani Remzi'ye geçiyorum. Şimdi Remzi'yi yapıp geliyorum. Yani Remzi'yi kesip geliyorum arkadaşlar. Şimdi keseceğim. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Şimdi Remzi'yi kestik. Bakın. Şöyle. Remzi'miz. Şimdi arkadaşlar şu küpü göstereyim ben ilk başta. Şöyle yapıştırıyoruz. Bakın. Buralarda ne yazıyor arkadaşlar? Bir saniye. Şöyle yapıştır yazıyor arkadaşlar. O yüzden oraları yapıştırıyoruz. Yapıştır. Şimdi Remzimizi de bunun gibi bir küp yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yaptık küpümüzü. Arkadaşlar küpümüzü yaptık. Böyle iyice sağlamlaştıralım yanlarından. Oldu. Arkadaşlar burada zaten bir küp yapmıştık. Kup diyordum az daha. İki tane küpümüz oldu şimdi. Bu küpleri şöyle koyalım. Yapıştırıcıyı. Ay düştü. Şöyle köşeye koyalım. Küpleri buraya dizeleyelim. Evet. Şimdi neye gelmiştik? Evet, Necati'ye geldik arkadaşlar. Necati'yi ters yapmışlar ama alsın. Şimdi Necati'yi bu makasla keseceğiz. Keselim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kestim. Arkadaşlar şimdi bunu şöyle düzleştirelim. Necati. Böyle. Şimdi arkadaşlar buralarından yapıştırıp geliyorum. O zaman 1, 2 ve 3 olacak. Hadi bakalım arkadaşlar, yapıştırıyorum. Ve evet arkadaşlar. Üçüncü küpümüzü de yaptık. Evet arkadaşlar, şöyle küpümüzü göstereyim sizlere. Necati. Ay, Şöyle göstereyim. Necati. Evet. Üçüncü küpümüzü de koyduk. Evet arkadaşlar. 3 tane ayrı ayrı güzel küpümüz oldu. Bu Necati. Bu baştan. Bu Necati. Bu Tanju ve bu da Remzi. Evet, şimdi sırada ne var arkadaşlar? Kral Şakir. Evet arkadaşlar, şimdi ben Kral Şakir'i ne yapacaktım? Makasla kesip geliyorum. Ve 3, 2, 1. Aa, arkadaşlar, küpümüz tamamen geldi. Ya keşke ötekilerde de böyle 1, 2, 3 deseymişim. O zaman hepsi direkt küp olarak gelirmiş. Şimdi bunu da şöyle başa koyalım. Arkadaşlar 4 tane güzel güzel küpümüz oldu. Şimdi hepsini sıralayalım bakalım. İlk başta Uyuz Tanju, sonradan da Remzi miydi, Necati miydi? Necati. Sonradan Remzi. Sonradan da Şakir oldu. Evet, hepsini sıraladık. Bu sayfamızı geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu yapıştırıcı ve makasımızı hemen kalem kutumuza koyalım. 3, 2, 1. Evet, oldu. Şimdi sonraki sayfaya geçelim arkadaşlar. Evet, bu sayfada Kral Şakir ne diyor bakalım. Merhaba gençler. Evde canımız mı sıkılıyor? O zaman bir karikatür çizip yarışmamıza katılmaya ne dersiniz? Muhteşem hediyelerim var. 24. sayfa zıplayın. Sayfaya zıplayın demiş. Şimdi burada sayfa yazıyor mu? Hayır. Şimdi 24. sayfa var mı bakalım arkadaşlar. Ben hemen bulup geliyorum. Yok ya da gelmiyorum. Çünkü arkadaşlar burada 4. sayfa diye yazıyor. Ama biz şimdilik işimizi çabuk getirelim. 24. sayfayı açalım. 3, 2 ve 1. Evet arkadaşlar. Şöyle 24. sayfaya geldik. Burada bir resim çizecekmişiz. Hani mesela burada Şakir var.
Şöyle Şakir var, Canan var, Remzi var ya. Bunlardan çizecekmişiz ama arkadaşlar ben bu bölümde bunu anlatacağım. Resmi sonraki bölümde çizeceğim arkadaşlar. Şimdi biz hangi sayfadaysak o sayfaya geri dönelim. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, bu sayfada bir şey yapmıyorlar. Biz okuduk zaten. Sonraki sayfamıza geçelim. Aa. Sonraki sayfamızda ne diyor? Kim kimdir diyor. Şimdi burada bir pandamız var arkadaşlar. Burada ne diyor? Organizatör Barış. Organizatör Barış'mış bu. Barış adı. Şöyle burada Barış organizatör neyse böyle anlatıyor. Mesela ne yapacağını, ne yapıyor, nasıl bir rol alıyor oyunda. Onlar yazıyor. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Siz bakarken ben de öteki tarafa bakayım. Evet arkadaşlar. Sanırım okudunuz. Sonraki sayfaya geçiyoruz. Sonraki sayfamız 5. sayfa. Şurada yazıyor. Sonraki sayfada Rocukçu Aykut var. Şöyle onun neler yaptığını anlatıyor burada. Aykut Müzik. Aykut müzik festivallerine gitmeyi ve rock müzik dinlemeyi çok sever yazıyor. Yani müziği seviyormuş bu. Şöyle yazıyı göstereyim size. Evet işte sonraki karakterimiz böyle. Aynı buna benziyor ama bu biraz siyah, kahverengimsiydi. Bu biraz açık. Sonrakisi böyle. Tankut. Bunun adı Tankut'muş. Şimdi burada ne yaptığı yazıyor veya ne yapacağı. Bu kısaymış arkadaşlar. Şöyle ben göstereyim size.
Aa arkadaşlar, bakar mısınız lütfen? Bakın ne diyor. O da abisi gibi rock müzik dinlemeyi çok severmiş. Sever diyor. Demek ki bu abisiymiş arkadaşlar. Bunun abisiymiş. Çünkü burada anlatıyor zaten. Abim gibi bu tarz müziği severim diyor. Burada da aynı şey yazıyordu. Sonraki yani 6. sayfaya geçelim. Aa, arkadaşlar bakın. Burada resimler var. Burada bir Şakir resmimiz var. Kral Şakir. Korsan galiba. Burada bir tane iskelet var. Şöyle yanardağ var. Taşlar var yanardağın içinde. Şakir yine aynı kıyafet ama farklı farklı, mesela kemeri var. İşte ne bileyim işte çiçekler var. Böyle bir resim. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar sonraki videoda bunları boyayacağız, süsleyeceğiz. Sonraki resmimize geçiyoruz. Sonraki resmimizde de Necati itfaiyeci olmuş arkadaşlar. Şimdi bu evi suyla ıslıyor. Şimdi şöyle gösterelim. Kask takmış. <laughs> Gözleri şaşı. Kocaman bir hortumu var. Böyle su var burada. Böyle burada da peyamber var. Boyarken renkler için bu resimlerden ilham alabilirsin diyor. Aa arkadaşlar bakın. Burada nasıl boyanacağı var. Mesela arkadaşlar bu resim var ya, bu resim. Bu resmin boyanmış hali burada var arkadaşlar. Anladınız mı? Buradaki renkleri buraya aktarıyoruz. Mesela boyarken renkler için bu resimlerden ilham alabilirsin diyor. Yani bunlardan da boyayabilirsin. Mesela burada Necati itfaiyeci olmuş dediğim gibi. Mesela kırmızı boyayabiliriz buralarını. Böyle aynısından yapmamız gerekmiyor ama biraz ilham alabilirsiniz diyor. Şöyle göstereyim.